Hepinize merhaba sevgili öğrenciler. Bugün size 2. sınıf çarpma işleminin ikinci videosunu çektim. Burada daha çok bilgiye dayalı şeyler var. 1 ile çarpmak, 0 ile çarpmak, toplamanın kısa yolu çarpmadır. Bundan bahsettim. Karışık problemler hazırladım. Hemen başlayalım. Birinci soruda diyor ki 4 çarpı 4 çarpı 4 20 işleminin çarpma işlemiyle gösterilimi hangisidir? Önce ne yapıyoruz? Kaç tane 4 var? 2, 3, 4, 5. 5 tane 4'üm var. Çarpı 4 diyeceğim. 20. Önce adet sayısı, sonra çarptığım sayıyı yazıyorum. Cevabım 5 çarpı 4 20 oluyor. Yani A şıkkı oluyor. İkinci örneğimde ters işlem var. Çarpmanın ters yer değiştirme özelliği vardır. O yüzden bu işlemi yapmadan, yani çarpmayı yapmadan bulabilirsiniz. Zaten şu anda bölme bilmediğiniz için hemen bakıyoruz. Karşıda 4 ve 7 var. Bu tarafta da 4 var. Ne eksik bizim? 7'miz eksik. O zaman yıldızım ne olacak arkadaşlar? Yıldız eşittir 7 olması lazım. Üçüncü örneğimde aşağıdakilerden hangisinin sonucu en büyüktür demiş. Hemen çarpmaları yapalım. 5 çarpı 4. 5 kere 4 20 yapar. 7 kere 5 demiş. Yani 5 kere 7, siz 5'leri öğrendiğiniz için 5'er 5'er 7 tane sayabilirsiniz. 35. 6 kere 3 de 18 yapar. Bana en büyüğü hangisi dediği için en büyüğü 35 oluyor. Diğer örneğimizde şöyle bir işlem var. Yukarıdaki işlemlerin kaç tanesinin sonucu sıfırdır diyor. Sıfır nedir arkadaşlar? Yutan eleman. Yani bir işlemi ben sıfırla çarpıyorsam sonuç sıfırdır. 6 ile 1'i çarpmış. 1 de çarpmada etkisiz elemandır. Yani 1'in bir değeri yoktur. Sayı kaçsa sonuç gene olur. 6 kere 1 6. 0 dediğim gibi yutan eleman, 0 olanları 0 yapıyorum. 1 olanları da yanındaki sayıyı. Yani dediğim gibi 1 de etkisiz elemandır. O yüzden 9 kere 1 9 olacak. İşlemlerinin kaç tanesi sıfırdır? 1, 2, 3 tanesi sıfırmış. Beşinci örneğimde aşağıdaki işlemlerin hangisinin sonucu yanlıştır diyor. Hemen bakalım. Dediğim gibi 1 var. 1 olunca ne yapıyorum? Direkt hangi sayıyı çarptıysak onu yazıyorum. 10 kere 1 10 olacak. Bu yanlış. 0 çarpı 10 demiş. 0 yutan elemandı. Sonuç 0 olması lazım. 5 kere 10 da 10, 20, 30, 40, 50'dir. Buradan yanlış cevap A seçeneği oluyormuş.
Burada bir problem hazırladım size. Mehmet'in diyor kumbarasında 4 tane 5 lira, 5 tane 10 lira varmış. Kaç lira tamamı parasının soruyor bize. Ne yapacağız? 4 tane 5 dediği için tane gördük mü? Tane demek çarpma işlemi demek. 4 ile 5'i çarpıyorum. 20 buluyorum. 20 TL buradan geliyor. 5 tane de 10 lira varmış. 10 ile de 5'i çarpıyorum. 50 TL. Toplam parasını sorduğu için ne yapıyorum? 50 ile 20'yi topluyorum. 70 TL'si varmış Mehmet'in kumbarasında. Cevabım C seçeneği oluyor. 7. örneğimde bir tane örüntü var arkadaşlar. Sıralama da diyebiliriz buna. 12, 17, 22 diye ilerliyor. 22'den sonraki rakamı soruyor bana. Ne yapacağız? Aradaki farkı bulacağız. 12'den 17'ye kadar sayalım. 13, 14, 15, 16, 17. 5 artmış. 17'den 22'ye 18, 19, 20, 21, 22. Yine 5 artmış. Demek ki bizim bu örüntümüz 5 artarak gidecek. O zaman ne yapacağım? 22'ye 5 eklersem ben 7, 27 bulabilirim. Cevabım B seçeneği olur. Bu çok çarpmayla alakalı değildi ama öyle örüntü eklemek istedim araya bir tane. Şimdi burada yine bir çarpma işlemi var. 7 ile bölme bilmediğiniz için bu şekilde anlatacağım. 7 kaç tane 7 35 eder? Ne yapıyorum? 7, 14, 21, 28, 35. 7'şer 7'şer sayıyorum. Kaç tane oldu? 5 tane oldu. Yani 5 kere 7 35. Şimdi kareyi buldum 5. Kareyi diyor yerine koy. Çarp 2 ile. Ne olur 2 kere 5? 10 eder. O zaman benim üçgenim de neymiş? 10'muş. Şimdi bana kare artı üçgeni sordu. Kare 10, üçgende 5, topladım. Cevabım 15 oldu. Bu güzel bir yazılı sorusuydu. Hemen 9. örnekte bir manav 2 kilo elma. Elmaların 2 katı kadar armut demiş. Şimdi 2 kilo elma diyelim. Bunları yazarsanız ne olduğunu karıştırmazsınız. Çünkü toplamını soruyor bize. Elmaların 2 katı 2 kiloydu. 2'nin 2 katı ne olur? 4 kiloda armut satmış.
Armutların da 3 katı kadar üzüm diyor. Armutlar 4 kiloydu. 4'ün de 3 katını bulalım. 12 kiloda üzüm satmış. Bu manav amca diyor kaç kilo meyve satmış? Ne yapacağım arkadaşlar? Üzüm, armut ve elmayı toplayacağım. Hemen şurada toplayayım. 12, 4 ve 2'yi topluyorum. 2, 6, 2 daha 8. Bir aşağıya aldım. 18 kilo meyve satmış manav amca. 10. sorudayız. Bir çiftlikte 5 koyun ve 8 inek vardır. Hayvanların toplam ayak sayısı. Koyunun kaç ayağı vardır? 4. İneğin kaç ayağı vardır? 4. O zaman 5 koyunun kaç ayağı olur? 5 ile 4'ü çarparım. 20 ayak. 8 ineğin de 8 ile 4'ü çarparım. 32 ayağı varmış. Çiftlikteki hayvanların toplam ayağını soruyor. 32 ile 20'yi toplarım. 2, 52 tane toplam ayak sayımız varmış. 11. soruda şöyle 3 tane hedef tahtası var. Kırmızı 10 puan, mavi 8 puan ve turuncu 9 puanmış. Diyor ki Efe diyor hedef tahtasına attığı atışlardan 3 defa maviye. Mavi kaç puandı? 8. 3 defa attığına göre 3 kere 8 24 puan alacak. 2 defa da turuncuyu vuruyormuş. Turuncumuz kaç puan? 9. 2 ile de bunu çarparsam 18 puan da buradan gelir. Toplam kaç puan kazanır? 18 ile 24'ü toplarım. 42 puanı olur Efe'nin. Evet arkadaşlar, son sorumuzda 8, 6, 4, 3 var. Hangi iki sayının çarpımındaki sonuç diğerlerinden farklıdır? Bunları yapacağız. A'da 1 ve 4 demiş. 1, 8, 4, 3. 3 kere 8 ne yapar? 24 yapar. B seçeneğinde 2 ve 3 demiş. Sırayla yazıyorum. 2, 6, 3, 4. 6 ile 4'ü çarpalım. 6, 6, 6, 6. 6 kere 4 24 yapar. C seçeneğinde de 1 ve 3 demiş. 1, 8, 3, 4, 4, 8'in 32 yapar. Farklı olan hangisi? C seçeneği. Evet arkadaşlar, bu dersimizi de burada bitirdik. Hepinize kolay gelsin.